YolAçık'tan merhaba. YolAçık bugün Gaziantep Hamam Müzesi. Aslında bu müzeyi benim bugün ikinci çekişim. Ancak bugün burada olmamın bambaşka bir amacı var. Bu amaç Gazze ve soykırım. Gaziantep Hamam Müzesi'nin Gazze ile ve soykırımla ne ilgisi var demeyin. Çok ilgisi var. İşte bugün tam onun için buradayız. İçeri girelim, anlatmaya devam edeceğim. Burası özel bir müze. Öğretmenler ücretsiz, bize kart geçersiz. Evliya Çelebi'nin burada bir kitabında geçen bir yazısı var. 17. yüzyılda Gaziantep'te tam 300'ü aşkın hamam olduğunu söylüyor. İşte bu merdivenlerden içeriye giriyoruz. Evet, ılıklıkla başlıyoruz. İçerisinde müzenin her türlü hamamda kullanılan teçhizatlar, malzemeler, hamam bohçası, hamam adabından not aldığı bir takım görseller var. Burada hemen hamam tasları ve bin bir çeşit sabunlar, hepsi yine eski döneme ait sabunların sergilendiği bir alan. Evet, ben ılıklıktan sıcaklığa geçerken bir girizgah yapmak istiyorum. Gaziantep Hamam Müzesi'ndeyiz. Evet, bugün size soykırım ve Gazze'den bahsedeceğim dedim. Ne anlamı var şimdi, ne alaka demeyin. Burada bu yapı içerisinde öyle bir alan var ki şu an hemen önündeyim, o kadar da heyecanlandım ki. Buradaki bu alan, karşımda gördüğüm alan şu anda Gazze'de, Filistin'de insanlara soykırım yapan bir milletin, Siyonizmin etkisinde altında kalmış bir milletin aslında yıllarca bizim ülkemize sığınmacı olarak kaldığı dönemlerde onlara nasıl bir hoşgörüyle davrandığımızı gösteren özel bir alandan bahsedeceğim şimdi size. Bugün ben Gaziantep Hamam Müzesi'ne sadece bunun için geldim. Ben şu an sıcaklığın önündeyim ve anlatmaya başlıyorum. Dünya yıllardır Gazze'de sürdürülen bu soykırıma göz yumup görmezden gelmek zorunda kaldı. İslam ülkeleri tam bağımsızlığını sağlayamadığı için maalesef ve maalesef sesini çıkaramazken Afrika şu an Netanyahu yönetimi için çoktan dava açtı. Tüm dünyada sesler arşa çıkarken ne yazık ki henüz somut bir adım atılamadı.
Aslına bakarsanız Yahudi toplumu Hristiyanlığın büyüdüğü ilk yıllardan itibaren zor şartlarda yaşayan, bir türlü bir ülke, bir toprak sahibi olamamış, sürekli göç etmek zorunda kalan bir topluluktu. Ve Almanya, Polonya, Osmanlı, İngiltere, Fransa gibi birçok ülkede de mecburen yaşamak zorundaydılar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya büyük bir buhrana girdi. Ülke yoksullaştıkça Yahudi toplumunun zenginleşmesi ve hatırı sayılır şekilde bir güce sahip olması artık Almanlar için büyük bir rahatsızlık kaynağı olmaya başlamıştı. Bu tehlikeden daha sonra İkinci Dünya Savaşı sırasında 6 yıl süren bu savaş sonrasında Nazilerin, Hitler yönetimindeki Nazilerin tam 6 milyon Avrupalı Yahudi'yi yakarak yok etmesi sonucu onlar da büyük bir soykırıma maruz kalmış bir millet oldular. Şimdi asıl meseleye gelelim. Ben Gaziantep Hamam Müzesi'nde neden buradayım ve asıl konumuz ne? Asıl konumuz bu Yahudi toplumunun Osmanlı döneminde ve Genç Türkiye Cumhuriyeti dönemindeki durumunu biraz ele alalım. Onlar azınlık olarak bizim ülkemizde yaşadılar fakat ticarette, siyasette ve sosyal yaşamlarında gerçekten sınırsız özgürlüklere sahip, refah içinde ve korkusuzca yaşadılar. Hatta Türk pasaportu olan Yahudilerin Nazi toplama kamplarından çıkarıldığı, onların serbest bırakıldığı da rivayet edilen, söylenen şeyler arasında. Yani aslında Türkiye, Türk toprakları bu soykırıma uğrayan millete kol kanat da germişti aslında. İlk Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde ve Osmanlı döneminde. Evet, Yahudi toplumu aslında ülkemizin pek çok iline dağılmıştı. Bunlardan bir tanesi de Gaziantep. Yerleşik şekilde yaşayan Yahudiler için her alanda olduğu gibi hamamlarda da onlara özel bir alan inşa edildi. Hiçbir şekilde ötekileştirilmeden, hiçbir şekilde hor görülmeden yaşamaya devam ettiler. Hamamın içinde sünnet hamamının, gelin hamamının, lohusa hamamının olduğu, sergilendiği pek çok alan var. Bu alanların içinde öyle bir yer var ki işte o Yahudi azınlığın ibadetlerini ve sosyalleşmesini sağlamak için onlara şu kocaman hamamın içinde bir yer ayrılmış. Şimdi buranın ismi Guleteyn. Onun tam önündeyim. Yahudi toplumu Türkiye'de, o zamanki genç Türkiye'de aslında refah içinde yaşıyorlardı dedim. Refah içinde yaşarken sonrasında bir kanun çıkıyor ve bu kanun sonrasında, varlık kanunu sonrasında ülkemizi terk ederek sığınmacı olarak yine Filistin topraklarına gidiyorlar. Bir avuç olarak gittikleri toprakları şimdi işgalci durumundalar. Biliyorsunuz soykırım hala maalesef devam ediyor.
Sığınmacı oldukları topraklarda böyle bir ayrıcalıkla karşı karşıya kalan Yahudi toplumu bugün, Siyonist topluluktan bahsediyorum daha çok aslında burada, bugün gidip Filistin topraklarını işgal edip işgal ettikleri de yetmiyormuş gibi küçücük çocuklara kurşun sıkmaya ve bu soykırımı devam ettirmeye devam ediyorlar. İşte bu ayıp onlara yeter. Şu an burada gördüğünüz şu Guletteyn'in kapısı, mikve alanları, gördüğünüz gibi onların ayıbını yüzlerine vurmak için siz de geldiğinizde lütfen ama lütfen çok rica ediyorum. Bu hamam müzesini gezerken mutlaka bu Guletteyn alanına çıkın ve paylaşımlar yapın. Evet, burası onlar için özel tahsis edilmiş, Yahudiler için özel tahsis edilmiş, ibadetlerini ve arınmalarını gerçekleştirilmeleri için özel tahsis edilmiş bir alan. Metrelik bir merdivenle, yani o zamanki ebatları bu tabi, çıkılan yaklaşık 2'ye 3 ebadında 120 santim genişliğindeki bu alan işte sadece Yahudilerin ibadetlerini yerine getirmesi için onların soğuk bir havuza ihtiyaçları var arınma alanı için. Burası onlara yapılmış, onlara ayrılmış bir alan. Burası da oraya ait. Şu an görüyorsunuz. Gururla gösteriyorum bunu. Gerçekten gururla gösteriyorum. Bizim topraklarımızda nasıl yaşadıklarını görsünler. Şu anda yaptıkları zulmün gerçekten affedilecek hiçbir yanı yok. Tarih onları asla affetmeyecek. Su dolu, soğuk su dolu bir havuzda şöyle 1'e 2 yüksekliğinde bir havuzda girerek arındıklarına inanıyorlar. Onun için yapılmış koskoca hamamda onlara ayrılmış bir alan burası. Ve kendi dini vecibelerini yerine getirmek için girdikleri o Guletteyn alanları artık onların kanlı ellerini çocuk kanıyla kanına bulanmış kirli ellerini temizlemeye maddi ve manevi olarak yetmeyecek. Bu inanç onları gargat ağacının arkasına da saklansa kurtaramayacak. Ve mutlaka helak olup gidecekler. Biz bunu biliyoruz. İçimiz onun ferahlığında. Bugün yol açıkta anlatacağım hikaye burada sona erdi. Filistin hikayesi devam ediyor. Diliyorum en kısa zamanda bu soykırım sona erer. Herkes cezasını çeker. Fakat büyük lider Ali İzzet Begoviç'in yine sözüyle noktalamak istiyorum. Benim yol açıkta bugün burada anlatacaklarım bu Şimdilik bu kadar. Dilerim bu soykırım en kısa zamanda son bulur, sona erer. Herkes cezasını çeker. Fakat ben yıllar önce yine aynı soykırıma maruz kalmış birisinin sözleriyle noktalamak istiyorum. Yol Açık'ın bugünkü özel bölümünü sizler için çektim. Şu anda Gulleteyn alanı açık. Bu bölümü Ali İzzet Begoviç'in şu sözüyle noktalamak istiyorum. Unutulan soykırım tekrarlanır.
Och vi har kastat stenar på
Siz de unutmayın. Yol Açık Gaziantep Hamam Müzesi'nden özel bir
Soldater och poliser. Och vi har skjutit raketer. Och vi har skjutit raketer.